Merhaba sevgili yay burçları, yükselen ve ay burcu yay olan sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Önümüzdeki günler için siz sevgili yay burçlarını neler bekliyor olabilir? Bakalım arkadaşlar. Şöyle yay burçlarını neler bekliyor? Evet. Anılar diyor sevgili yaylar. Biraz böyle bir nostaljik hissedilen bir dönem olabilir. Geçmiş, geçmişimizdeki kişiler, bunların gelecek yaşantımıza taşınması, bunlara ulaşabilmekle ilgili blokajlar, geçmişin belki de şifalandırılması gerektiği, bu tarz enerjiler gündemde olacak gibi gözüküyor. Tılsım yedilisi, Tılsım şövalyesi, kılıç yaveri. Burada sanki geçmişinden biriyle bir haberleşme istiyorsun sen. Bekliyorsun, o da bekliyor, sen de bekliyorsun. Ama burada yavaş yavaş bir şeyler gelişecek gibi gözüküyor sevgili e, yay burçları. Sanki örnek veriyorum, bu bir geçmişteki bir sevgilin. İşte o da bekliyor. Senin tekrar geri döneceği, geri tekrar göreceği anı bekliyor. İşte ne bileyim, sen de belki onu bekliyorsun. Hatta belki de birbirinizi stokluyorsunuz. Ama bu illa yani ikili ilişkilerle ilgili olmak zorunda değil. Sanki geçmişine ait bir şey var ve bu geçmişine ait şeyle ilgili açıkçası bir kavuşma olabilir gibi. Ama şu tılsım yedilisine bir kart alalım. Geç de olsa bir şeyler ya düzelecek. Bir bakalım. Evet, düzelecek derken adalet geldi. Görüyor musun? Mesela bu seni geçmişte kırmış herhangi biri olabilir. Ee, geçmişte arana bir şekilde anlaşmazlıklar, sorunlar giren ama şu an için özlediğin, e, ne bileyim iş, güç giren, hayat koşuşturmacası belki giren biri olabilir arkadaşlar. Fakat bu kişiyle tekrardan bir birleşme durumu söz konusu olabilir gibi gözüküyor. Zaman şu an için çok yavaş ilerliyor gibi gelebilir. Bir türlü hani enerji ileri gitmiyor diye düşünülebilir ama sanki burada pozitif anlamda bir takım değişimler olacak gibi. Hemen şu kılıç yaverine bir kart alalım.
Tılsım üçlüsü. Evet, bu kişi belki de kişiler, her kimse sanki buradaki aradaki mesafeler bir kapanacak ve tekrar irtibat yolunda bir takım karşılıklı adımlar atılacak gibi gözüküyor. Ne zamandır konuşamadığın bir çok yakın eski bir arkadaşın olabilir, bir aile üyesi olabilir. Böyle biriyle, biri ya da birileriyle bir irtibat var ve beklenen hani şey gerçekleşiyor gibi. Bak burada tek başına bekliyor, burada ise işbirliği içindeler. Böyle bir sürece doğru sanki ilerleyecek bu durum sevgili yay burçları. Biraz dediğim gibi çok yavaş. Tılsım şövalyesi zaten yavaş. Tılsım yedilisi zaten bekler. Beklerken gergindir. Olsun diye bekler. O yüzden zaman biraz yavaş akıyor gibi olabilir ama burada bir birleşme olacak sanki. Bir irtibat olacak ilk etapta. Somut bir irtibat olacak. İkinci sıraya bakalım. Biraz itelim mi sizi şöyle? Tılsım dörtlüsü, kupa yedilisi. Şimdi önümüzdeki günler sevgili yay burçları, bir şeyler için, hayat için sürekli koşuşturmak, bir şeyler yapmak, bir şeylere müdahalede bulunmak yerine daha alıcı ve bekleyici pozisyonda özellikle bir konuyla ilgili olmayı tercih edebilirsin. Evet, onu düşlemek, evet onun hayalini kurmak ve belki de o düşe ve hayale, evet düşünceye ya da sıkı sıkı tutunmak ama hani bunu sadece düşünme ve hayal aşamasında bırakmak. Eylemde bulunmak için geleceği ertelemek. Belki biraz daha kafanı toparlamaya ihtiyaç duymak, birazcık daha kendinle baş başa kalarak bir gerçekten istiyor muyum, gerçekten neler neler yapabilirim? Bunlar böyle bir anlatabildim mi? Enerjini belki toparlamak, harekete geçmeden önce. Biraz hani sadece düşüncesi, planı, hayali ve bir meditasyonda kalmayı tercih edebilirsin. Bir sessizlik, hemen harekete geçmeme, ketumluk gibi bir durum olabilir sevgili yaylar. Bir kart alalım kupa yedilisine. Evet, büyük arkana kader çarkı. Sonrasında çok kadersel bir gelişme olacak gibi. Ve bu kadersel gelişme yani sanki beklediğim bir şeyin gelmesi, beklediğim bir gelişmenin gerçekleşmesi, bir umut ışığının belki de doğması. Ama çok kadersel etkilerle oluyor. Tamam mı? Ve bu süreç sadece bir meditasyon ya da düşleme sürecinden hayallerin gerçekleşmesi ya da hayata geçirilmesiyle ilgili dönemin başlaması sürecine doğru ilerliyor sanki.
Böyle bir dönem olacak. İlk başta bir sessizlik, belki bir yerlerden bir şeyler, cevaplar bekleme, bir şey, bir işaret bekleme süreci. Fakat sonrasında çok kadersel bir şey oluyor dediğim gibi. Ve bu kadersel enerjiyle birlikte adeta şey gibi düşün. Hani sen geç işareti alıyorsun evrenden, yeşil ışık yanıyor ve bunun bir meditasyondan çıkıp artık hareket sürecine dönmesi gibi bir durum var. Değnek üçlüsüne bir kart alalım. Büyük Arkana Münzevi. dokuz ve on sayıları önemli olmakla birlikte o beklediğin cevaplar sana geliyor sevgili yaylar. Tamam mı? Dediğim gibi bunu özel kader, evren, senin arayışın, arayışına evrenin bir şekilde karşılık vermesi. Sen o yolu buluyorsun. O şeyle ilgili çıkış yolunu sanki buluyorsun. Meditasyonun neticesinde sen meditasyondayken güzel de gelişmelerin olmasıyla birlikte sen artık diyorsun ki tamam, yani bu artık bir şeyler olacak galiba. Bir hareketsiz süreçten hareketli bir sürece, bir hayal, bir tasarı sürecinden bir gerçeğe dönüştüğü sürece doğru bir konu gidecek gibi gözüküyor sevgili yay burçları. Ve güzel ilerleyecek gibi gözüküyor bak. Görüyor musun? Münzevi kader çarkına bakıyor. dokuz ve on ardışık iki büyük arkana. Bu düşündüğün şeyle ilgili çıkış yolunu bulacaksın. En doğru yolu seçeceksin hatta, öyle söyleyebilirim. En doğru gelişmeler olacak. En doğru çıkış yoluna seni vardıracak gelişmeler olacak. Üçüncü sıraya bakalım. Değnek yedilisi, kupa sekizlisi. Bak biriyle arana ya bir kavga ya bir tartışma, bir inatlaşma girmiş ve araya mesafeler girmiş gibi. Sevgili yay burçları, kupa ası. Hmm. Kupa asına bir kart alalım. Büyük arkana aşıklar. Bu tabii ki partner, partner adayınla ilgili olabilmekle birlikte genel itibariyle aranda sevgi bağının olduğu, herhangi bir duygusal bağın olduğu biriyle ilgili de olabilir sevgili yay burçları. Ama dediğim gibi bir mesafe girmiş araya. Evet, tamam. Büyük arkana mahkeme ile birlikte bu kişi her kimse seni gittiğin yoldan geri çevirmek ve tekrar denemek isteyecek sanki arkadaşlar. İkinci bir şans isteyecek gibi gözüküyor. İnadından vazgeçecek gibi gözüküyor ve bir af dileğiyle sana doğru yeniden bu ilişkiyle ilgili başlamak üzere ikinci bir şans isteyecek sanki. Hemen bir kart alalım. Kupa sekizlisine.
Yani affetmekte zorlandığın biri olabilir. Gerçekten sana hani bir hata yapmış biri gibi gözüküyor. Bu hayal kırıklığına uğratmış gibi gözüküyor. Değnek ikilisi. O beklediğin şey geliyor işte. Bir gün bana geleceğini biliyordum. Bir gün hatalı olduğunu göreceğini biliyordum. Bir gün kıymetimi anlayacağını biliyordum. Bak şimdi elimde ben dünyayı tutuyorum. Böyle bir enerji arkadaşlar. Evet, tekrar aranızda bir başlangıç olabilir ya da bu kişi her kimse, evet tekrar bu kişiyi hayatına alabilirsin ama burada bundan da önemlisi biliyordum geleceğini. Böyle bir enerji. Bak benden ikinci bir şans isteyeceğini biliyordum. Ve o amacına ulaşıyorsun sevgili yaylar. Sondan bir önceki sıraya bakalım. Güzel, güneş diyor. Çok güzel ya. Şimdi şöyle söyleyeyim ben. İş, para, eğitim, kariyerle ilgili olabilmekle de birlikte genel itibariyle böyle bir parıldadığın, çok güzel bulunduğun, çok yakışıklı görüldüğün, karizmanın çok kuvvetli olduğu, ayaklarının üzerinde durabildiğin, iyileştiğin, mesela fiziksel ya da ruhsal bir rahatsızlığın varsa iyileştiğin, ne bileyim tekrar moralin yerine geldiği, böyle bir güneş ve tılsım dokuzlusu. Çok güzel bireysel enerjinin çok kuvvetli olacağı bir dönem olacak gibi. Bakar mısın? Değnek altılısı kartıyla da birlikte sanki böyle bir ışıl ışıl parıldadığın, belki senin için çok önemli olan bir konuyla ilgili özellikle ki iş, para, eğitim, kariyer olabilir, başarıya ulaştığın, göz önünde olduğun, takdir edildiğin, alkışlandığın ama her şeyden önemlisi başardım, kendi içinde özellikle başardım dediye, diyebildiğin bir güneş enerjisini başarıya, parlamaya doğru ilerliyorsun sevgili yay burçları. Tılsım kralıyla özellikle iş, para, eğitim, kariyerle ilgili olma olasılığı çok yüksek. İş arıyorsan sen tercih edebilirsin. Para bul arıyorsan parayı bulabilirsin. Derslerinle ilgili yükselmeyi bekliyorsan sınavları verebilirsin. Her halükarda bak görüyor musun? İş, para, eğitim, kariyerle ilgili çok büyük bir başarı, neşe, aydınlık enerjisi sana geliyor. Bir kart alalım. Ee, Tılsım dokuzlusuna. İşte tarotçunuz arkadaşlar konuşabilirse, çok şey söyleyecekse de.
Değnek beşlisi. Wow. beş ve altı sayıları önemli. İki element. Aynı element ve ardışık. Bu zorlu bir süreçten sonra geliyor sevgili yay burçları. Rakiplerinin arasından, ayağını kaydırmaya çalışan insanların arasından, yoluna müdahalede bulunmaya çalışan, ışığını gölgelemeye çalışan her enerji ne olursa olsun bunların arasından şu kavgayı başarılı bir şekilde verip Tılsım Kralı ve Tılsım Dokuzlusu'nun o e, elde etmiş, kazanmış enerjisine doğru ilerleyeceksin önümüzdeki günlerde. Son e, sıraya bakacak olursak kariyer diyor. Büyük Arkana Ay. Çok güzel bak. Burada kariyerinle ilgili, iş, para, eğitim, kariyerle ilgili bir kere bir gelgitli bir durum var. Şöyle düşün, tam iş bulacak gibisin, hop, aa, kusura bakmayın başkasını aldık diyorlar. Tamam mı? Tam böyle bir şey olacak ya da sen belki de kariyerini nereye yönlendireceğini bilemiyorsun. Sürekli gelgitler yaşıyorsun. Ortada sonuç itibariyle kariyerle ilgili gelgitli, çalkantılı, belli bir şey oturmamış, standarda oturmamış bir belirsiz bir enerji var. Fakat diyor ki bu durum değişecek diyor ve sen bu basamakları tırmanacaksın diyor. Yeni sayfalar, yeni döngülere doğru ilerliyorsun diyor. Hatta bu kararsız olduğun ama sonunda uygulamaya koyduğun bir kariyer değişikliği dahi olabilir sevgili yaylar. Bu hayata dökülüyor gibi. <coughs> Pardon, önümüzdeki günlerde. <coughs> Allah'ım, kılıç altılısı bak. Ki bu kariyeri de ilgilendiren şey uzakları, ülke dışı, şehir dışı bir durumu da ilgilendirebilir. Ya da şu anda çalıştığın o diyorum ya kariyer alanından çok farklı bir yere, farklı bir şeyi seçmek, bir yol seçmekle ilgili dahi olabilir. Her halükarda bu yola çıkıyor gibi gözüküyorsun. Bu yolda ilerliyor gibi gözüküyorsun. Gelgitli, belirsiz, cevaplanmamış, ilerlemeyen enerjiler kendini kariyerle ilgili ilerlemeye bırakıyor diyor sevgili yaylar. Şu aya da bir kart alalım. Büyük Arkana Deli. Ben bunu daha çok bizzat senin içinden olduğunu düşünüyorum. Kariyerimle ilgili ne yapayım? Kendi işimi kurayım mı? İşimi değiştireyim mi? İstifa edeyim mi? Başka ülkeye taşınayım mı? Bunlarla ilgili olduğunu düşünüyorum. Bak, Biraz riskli gördüğün için, biraz korkuların olduğu için gel gitti bir enerji olma olasılığı yüksek. Bilinçaltı korkuların yapma, kendini sağlama al, boş ver şimdi maceraya, belki de hiç bulaşma demiş diyor olabilir. Fakat sen bu riski sanki önümüzdeki günlerde alıyorsun sevgili yay burçları. Yeni sayfalar, yeni döngülere, yepyeni deneyimlere doğru ilerliyorsun. Ve açıkçası ben bunun sana olumsuz bir şey getireceğini en azından bu kartlara baktığımda düşünmüyorum. Güzel gelişmelerin olma olasılığı yüksek gibi. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.